Elbistan.
Alan yok Herhalde almadılar.
karakter?
Okey.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Lan Gay geldi.
Kanka.
Sesi gördün mü? Can. Oğlum.
Duydum.
Duydun mu? Aynısı. Bak aynısı. Konuş.
Gıcık ya.
Merhaba merhaba.
Aha bak oğlum sese bak. Aynısı yemin ediyorum aynısı.
Merhaba İbneyi.
<laughs> Duyuyorsunuz mu?
Ulan
Ya heyecanlanmamdan değil yani.
Aşkım hoş geldin ya.
Ben selam dedim, bana cevap vermedin köpek.
Köpek.
Dur geliyorum ben Furki.
Ay.
Aşkım konuşsana. Ne oldu? Ağlama öyle.
Götten yedim ya.
Hadi hadi.
Ya
Önden de yemek ister misin?
Ya şaka yapıyorsun.
Yiyemiyoruz maalesef. Bir fazlalık var önde biliyor musun?
Ben kaçar.
İstanbul'da.
Aa iki kişiyiz bak. İki arkadaş.
Neresinde İstanbul'un?
Hızlı hızlı.
Pendikliyim canım.
Neresi dedi?
Solda adam var. İstanbul'un neresinden?
Pendik'ten.
Ayakta kalan
Aa biz de yakınız oraya bak.
Neresi dedi? Pendik mi?
Pendik.
Ben gitmem oğlum oraya. Zaten bana yazan da Pendik'teydi.
Cevap versene Cihan.
Ne oldu? Tamam yakınız dedik ya.
Tam neresinde diyorum işte, yakın diyorsun da.
Diyeceklerim bu kadar.
Merkez.
Siktir puşta bak İzmir'de yaşıyor. Sikim bildiği yok ama bakın merkezde diyor ya bir de. Salak seni. Köylü müsün ama bak İstanbul'da hiçbir yer bilmiyorsun. Bir yer sallasaydın bari.
Ya ne diyeyim şimdi, Bağcılar'da oturuyorum. Ne diyeyim yani?
Maltepe'de, Kadıköy'de ne bileyim hani.
Yarram ben dedim ya.
Yaram yerim bak.
<laughs> Oğlum adam çok iyi ya.
Desene.
Hoş lan.
Hoş. Abi Raze'in 130 vurdu. Raze 130.
Ya oğlum ya.
Cihan sen çok kötü oynuyorsun.
Üzüldüm ama bak.
Öyle ama.
Üzüldüm ama.
Bir düşman kaldı.
Here here. Ya sana adamın yerini göstereyim güzel kardeşim.
Spike A'da düştü.
Olamaz.
Aman.
Oh my fucking. <laughs>
Hocam kolun osurayım gerçekten.
Kötüydü.
Oh my fucking.
Dikkat. Kan kaybı hiç iyi değil.
Oğlum bu takım ne?
Kolumu osurmasaydın iyiydi.
Aman Elini ısırayım. Yüzüne.
Siktir lan.
Ne diyor lan bunlar?
Bana koydum.
Eline boşalayım mı dedi?
Bu da yanımdan ayrılmıyor ha sapık gibi. Hoş lan git lan buradan. Sana diyor.
Hadi hadi hadi.
Aa, aşkım öyle deme.
Ayıp ediyorsunuz ama.
Bu aşkım ne diyor lan bu siktir lan.
Yayınıma gel yayınıma.
Ben kaçar.
Gelemem şu an. <gasps> Kilimi çaldı.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Çok yavaş aşkım.
A'da düşman.
Aşkım niye beni öldürttün?
Hızlısın sen yani.
Ben kaçar.
Oğlum ne güzel öldüm lan ben öyle.
Aa.
Bence Waylay taşıyacak.
Aynen FurXann.
Ben inanıyorum.
Furkan'la değil sevme. Hep şerefsiz oluyorsunuz. Siz var ya amına kodum Furkan'la sizi.
<laughs> Ya benim ne suçum var? Ben evde oyunumu oynuyorum.
FurXann diye manitam var. Tam piç değil sevme.
Rehavete kapıldıklarında kazanacağız.
Kanka kendimi kötü hissetmeye başladım.
<laughs>
Helal.
Rica ederim, ben kötü oynuyorum ama ya.
Evet.
Sen beni niye sevmedin?
Taraf değiştiriliyor.
Taşak geçtim ben de pezevenk niye seveyim?
Benim yerim burası.
Beni sevmedi, beni sevmedi.
Taşak geçti ben. Bir şey
İsmimden dolayı beni sevmedi.
Ciddiyiz bu arada.
Lan hoşt. İstanbul'da yaşamıyorum etmiyorsun.
Niye ya?
Taşak geçiyorum ben de.
Lan Bağcılar'da oturuyoruz.
Bağcılar'da oturuyoruz ilk.
Ben yürü git ya.
Lan vallahi Bağcılar'da oturuyoruz.
Neyse uzaktasın zaten bana gelmese de bak.
Ne alaka? Bir saatlik yol var.
Geliriz. Oğlum, Marmaray lan. Bakırköy Marmaray. Bakırköy.
Yaşınız kaç bakayım? Yaşlar çok önemli.
21.
20.
Sen?
20.
Ben 23.
Oho.
Aradaki fark medya <laughs> var.
Bir şey diyeceğim. Asıl önemli soruya geliyorum. Şu an hazır mısınız?
Sor sor.
Kaç santim?
Hadi hadi hadi.
Benimki 17.
FurXann? FurXann kesin küçüktür.
16.
Ben kaçar.
Demek küçükmüş.
Oha. Daha ne kadar olacak?
Hadi hadi hadi.
Enayi vandal o.
Sikerim.
Olur.
Tamam işte geleyim yarın. Yer var mı?
Ben kaçar.
Evet var. Araba da var gel.
Arabada rahat yapamayız ya.
Evde var, araba da var diyorum. Geri zekalı.
<laughs> Bu nasıl gay amına koyayım?
Bir düşman kaldı.
Kaç kilosun?
Sana kaç lazım canım?
Ben?
Ha, bana sorma oğlum, bana sorma.
Oğlum ikimiz gideceğiz.
Yok oğlum ben gitmiyorum.
Bir tane daha arkadaşımız var. Üç ister misin? Üç kişi.
Anasını ama sen daha önüne amına koyayım. Bir tanesini daha zor yiyorum. Üç tane.
Tamam da yani ne fark ediyor?
Hadi, hadi,
12'de 19 falan.
Bolofolloş olacağım hiç gerek yok. Daha yeni verdim. Dediğim acıyor.
Bir alamet.
Hemen döneceğim.
Ya abi önüme kim geçti? Ya oğlum niye önüme geçti? Yarram.
Dolduruyorum.
Ne diyor?
Öldüm lan adama.
İşin bitti.
Pis gay.
Amına kodum sensin pis.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben temizim.
Ben pis miyim pezevenk?
Evet.
Neden pis? Pardon senden bakayım ilk ne konuşuyorsun sen? Amına koydum.
Konuşma kadın kadın.
Son sayı.
Kes.
Yükle ve ateşle. Bu kadar basit.
Aa lütfen benim için kavga etmeyin.
Sen sus lan bamya ne konuşuyorsun sen?
<laughs> Lan arada bir var, ne dalga geçiyorsun.
Olsun bamya. Ben FurXann'ı daha çok sevdim yani Cihan piç. Amına koydum Cihan'ı.
Ayıp ediyorsun.
Yok.
Önemli olan iç güzellik.
Lan bana pis dedin lan. Bana pis demezsin amına koyayım.
Yapabileceğinize inanın.
Bir de ne yapayım yani? Daha yeni vermişsin. İçin doludur senin.
Bomba gelecek.
Kondom kullanıyoruz pezevenk.
Geldi bomba. Evet.
Cihan'a bak 5 vurmuş. Ezik seni.
Arabada 5, evde 15.
Mal mısın sen?
<laughs>
Bir IQ düşüklüğü var bunda. Bak FurXann ne kadar düzgün. Helal FurXann.
Ben soydan geliyorum, asil bir soydan.
Ben sana verecek. Gel bakayım buraya.
FurXann pasif yalnız.
Kaçın.
Cihan da kendini siksin pezevenk.
Oluyor.
Hazırlık yapıyorum. Hadi hadi hadi.
Ya Jet ananı sikeyim. İyi oynuyor Jet var ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha lan.
Ne sen ne yapıyorsun?
Cezası.
Çekilin yolumdan.
Elinize sağlık.
Sizin aşklar bay bay.
Elinize sağlık.
Bay bay yavrum.
Siktir lan puşt yavrum diyor hala.
Ay hoş lan amına kodum bunu.
Köpek seni.
Lan mal patlattı.
Aşkım niye diyorsun aşkım?
Bela.
Aa,
Aynen patlattı bak.
Savunucular kazandı.
kime?
Ay tam seni patlatmak.
Bana.
<coughs>